Arkadaşlar hello. Kötü mü görünüyor buradan? Evet, burada da kayıyor yani. Bir video çekeyim dedim. Yani bir şey mi rast gitmez? Yani zaten cinnet geçireyim biraz, e, cinnet geçir, geçiriyorum genellikle. Biraz sakin. Böyle de boyum çok uzun. Boyum da bir elli. Hani nasıl bir yerde çok uzun kalabiliyorum ben? Neyse. E, cinnet geçiriyorum. Biraz video çekeyim, sakinleşeyim diye kamerayı açtım. Daha fena cinnet geçiriyorum. Yani. Neyse. Bu ne biçim bir şey ya? Bu ne biçim bir olay? Neyse dostlar, vlog bu bayağıdır çekmiyordum herhalde. Kaldığımız yerden devam edelim. Şu an yemek ısıtacağım. G I S komitesinin son sekiz gün mü dersiniz, yedi gün mü dersiniz? O kadar gün kaldı G I S'in bitmesine. Ee, kişisel hayatımda e, affedersiniz. Ee, o yüzden biraz psikoloğum bozuldu yani. Giriş çıkışlarda sıkıntı yaşıyorum. Ee, şimdi kendime kapuska ısıtacağım. Yemek ısıtacağım, kapuska ısıtacağım. Ee, ondan sonra gastroenteroloji ve e, pediatri çalışacağım. Ve farmada çalışmam <laughs> lazım. Allah'ım imdat, gerçekten imdat ya. İmdat ya. Hani bak bu okey, tamam mı? Hani artık derslerin sarmasını veya derslerin kötü gitmesini onu da kabullenemiyorum arkadaşım. Onu da kabullenemiyorum. Kişisel hayatımı da kabullenemiyorum. Kabullenemiyorum. Bu sıralar gerçekten e, mental olarak çok zor geçirdiğim bir zaman. Yani hiç hiç akli dengem hiç yerinde değil. E, böyle ortada bir sebep var mı deseniz o da yok. Zaten olsa da içime atan bir yapım var. Neyse. Ama bu sefer gerçekten üstüme böyle ben atamadığım bir sinir stres var yani. Muhtemelen sınavla alakalı. Tırnaklarımı da tamamen kestim. Oje süreceğim ama. Kırmızı oje süreceğim. Bari o böyle biraz güzel gözüküyor. Neyse yani ben yemeği de koyamıyorum şu anda. Benim bildiğin giriş çıkışlarımda aşırı bir problem var. Yani e, inşallah, inşallah, inşallah dersleri anlıyorumdur. Bunu yani anlamıyorsam zaten kafayı yerim. Bugün canım o kadar sıkıldı ki sıkıntıdan ne yaptım biliyor musunuz? Sıkıntı, sıkıntıdan pediatriyi yazarak not çıkardım. Hayır yani canı sıkılan insan gider, yürür, gezer, dolaşır, reels izler. Yok abi benim artık hani o kadar ben ben değilim ki gittim pediatride yazarak not çıkardım. sekiz on sayfa yazı yazdım. Allah'ım ya. Çığlıklar yardım, çığlıklar Allah'ım belalar. Ben başka bir şehirde miyim ya? Ben başka bir şehirde dayak yedim de geldim ya. Neyse. Bugün de okulumuzun son günüydü. Yani bu komitelik son günü. İki tane pratik dersimiz vardı. Lablarımız vardı. Böyle bir tümör mıncıkladık. Bir de e, hasta muayenesi yaptık. Ondan sonra bu komite official bir şekilde dersleri bitmiş oldu yani. Yarından itibaren okul yok. Yarın da kütüphaneye gideceğiz. E, pazar Pazartesi okul yok aynen. Salı günü e, pratik sınavımız var. Dın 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 dın. E, Salı günü pratik sınavımız var anatomiden. Ben valla yani kendimi deli ettim ya. Kendimi deli ettim. Bir şeye yarasa var. Bir şey öğren öğreniyorumdur yani inşallah. Yani o yüzden güzel geçeceğine inanıyorum bu komitenin. Zaten bu sene önemli tek komitemiz G I S herhalde. Yani geçen sene kardiyo, mardiyo hepsini aldık. Neyse şu denemeli alışveriş videosunu da çekeceğim bir ara.
Yine alışveriş yaptım. Şimdi kahve yapacağım bir de. Şimdi ben çalışırım. Şimdi saat dokuz. Yani ben şimdi dokuz buçuk. Hele ondan önce hayatta derse oturamam zaten. on ikiye bire kadar çalışsam. Sonra sabah kütüphaneye gideceğim. Ee, sabah işte hazırlanırım falan fistan. Öyle yani. Biraz gergin o bir zamanım. Dedim ben sakinleşeyim, bir <laughs> video çekeyim. Abi de Black Honey aldım. Black Honey aldım sonunda. Alışveriş yaptım biraz. Yani üç parça bir şey aldım. Kaç lira verdim? seksen, dört yüz yirmi, sekiz yüz lira verdim üç tane parça ürüne. <laughs> Yani <laughs> bu zaten ayrı bir tırlatan bir mevzu beni. Yarın da Black Friday galiba. Yarın mı sonraki hafta mı ne? Bugün ayın on altısı. Ona göre hesaplayın yani. Bu hafta da indirim var. Her hafta indirim var. Ben anlamıyorum. Ne galeyanda getirip indirim bitiyor diye biz galeyana geliyoruz. Ben bunu anlamıyorum. Ee, Black Honey'm nerede? Onu da bilmiyorum. Hani kargomu da <laughs> takip etmedim. Ona bir bakmam lazım. Öyle bir de hafta sonu altıncı bölge toplantısına Kocaeli'ne gittik. Çok güzeldi. Çok eğlendim. Yani e, takımımı çok özlemişim. Takım tişörtlerimiz geldi. Çok güzeldi. Yani nasıl şu an altıncı bölge hakkında çok bir şey yok kafamda. <laughs> Çok eğlendik yani. Böyle habire bir koşuşturma falan ama cidden çok yoruldum. Yani zaten mental olarak çöküşteydim. Ve hani artık bazı yerlerde poker face'imi takamadım bile. Yani öyle. Şimdi bu kadar. Yemeğim ısınsın. Bir telefona bakayım, merak ettim. Dostlar, tekrardan selam. İçeride de babaannem Ecem'e <laughs> kızıyor. Çünkü, çünkü değil aslında. Benim yani bana kızdı. Bana da kızdı az önce. Ecem'e nah yapıyorum. Ecem'e nah yapıp yapıp duruyorum. Ee, yani bunu marifetmiş gibi izah etmem çok özel. Neyse Ecem'e nah yapıyorum. En son babaannem bunu gördü. Yani görüyormuş da bir şey demiyormuş. Dedi ki ne o parmak dedi, <laughs> sürekli mi yapıyorsun Ecem'e dedi. Biz öyle anlaşıyoruz. O bana bağırıyor. Ama Ecem de bir on saniye falan önce abla git seni hiç sevmiyorum diye bana bağırıyordu. O yüzden. Neyse bugün de hava çok soğuk. Aşırı soğuk. Aşırı soğuk ama. Dostlar ufak bir e, şey yaptık babaannemle. Koltukları çektik ama koltuğun altında bir şey varmış. Ve parkelerin içine edildi yani. Biraz biraz ona sinirlendim. <laughs> Parkelerin içine edilmesine sinirlendim yani. Niye, ne gerek vardı? Neyse ama bunun konumuz. Neyse e, kaldığımız yerden devam ediyorum. Bugün patolojiden beş slaytım kaldı. Zaten altı slide vardı. O kalan <laughs> beş slaytımı yapacağım. Bir tanesini yarıladım. E, şey yapıyorum. Önce okuyorum slaytı. Sonra hani sıkılınca okumaktan geldiğim yere kadar, yani okumaya geldiğim yere kadar notunu çıkartıyorum. Böyle devam ediyorum. Şimdi dün gece ben çok sıkıldım okumaktan. otuz sayfa falan okudum. Ee, işte üç yüz yirmi sayfa vardı totalde. Şu anda yüz yirmi sayfa, yetmiş oradan, yüz oradan. iki yüz yirmi sayfam <laughs> kalmış. Matematiğim bitti ve birazdan işe gideceğim. Yani matematik dersi vermeye gideceğim. Ve matematiğim bitti. Beynim yandı. Neyse e, bir tane işte iki yüz yirmi sayfa slaytım kaldı. Şimdi şu e, bir tane slide var. Aslında bunu da ilerlemişim. Aynen.
Ama hatırlamıyorum şuraya. Yani yirmi yediye kadar gelmiş. Pleomorfik adenomayı da yapmışım ama inanın hiç hatırlamıyorum. O yüzden oraya biraz daha okuyacağım. Bir daha okuyacağım. Ondan sonra özofagus'a geçeceğim. Yani bu slaytı bitiririm inşallah. Yani bitince stomach'a geçiyor. Yani bence yani bence ben gastro ben patoloji hocası olsaydım gastrointestinal sistemde gidip oral cavity and özofagus patolojisini sormazdım. Yani stomach sorardım, e, small large intestine sorardım. İşte liver sor liver sorardım. O yüzden e, onlara daha çok önem vereceğim. E, onlara da daha çok slide var. <laughs> E, o yüzden şimdi şeye kadar okuyup işte özofagus, en azından oral cavity'yi bitireyim. Özofagus'a kadar geleyim. Ondan sonra işte üç buçuk gibi çıkacağım evden. E, işte zaten makyaj falan yapmıyorum. Zaten havanın da ahı gitmiş, vahı kalmış. O yüzden güneş kremi de sürmeyeceğim. Kalkarım, giderim derse. Ders, işte ders veririm. Ondan sonra şey yapmayı düşünüyorum. Böyle D N R'a falan uğrayıp sivilcelerime bakar mısınız? Her tarafı mayın tarlasına döndü yine. Yani inanır mısınız bilmiyorum ama benim ben sivilce tedavisi görüyorum <laughs> yani. <laughs> Bayağı işe yaradığı söylenebilir gerçek. Neyse ne diyordum? Aynen bir D N R'a falan uğrayıp şey yapacağım. Böyle stabil alacağım. <laughs> Evet, kızlar maaşını ne yapar? Ee, kızlar maaşını gider aynı dakikasında harcar. Ay sonunu hesaplıyorum. Şimdi alışveriş yapacağım ama ay sonunda geliyor. Şimdi zaten hani haftaya okula gitmeyeceğiz. Bir komite çıkışı gideceğiz. O zaman da üç yüz lira falan beş yüz lira harcasam. Bu ayı kurtarıyorum. Ee, öyle. Şimdi gözlerimin altı morarmış galiba. Arkadaşlar ben dün sıkıldım slide okumaktan. Saat on buçuk gibi uyudum. Sabah erkenden kalkacaktım. Ders çalışacaktım. Hatta kütüphaneye gidecektim de o, o biraz hani hava durumundan kaynaklı gidemedim kütüphaneye. Akşam onda uyuyup öğlen kaçta kalktım? on ikide kalktım. on bir buçukta kalktım. Ve G I S komitem var. Ee, bu yürek nereden acaba? Bu yürek nereden? Öyle. Ee, bugün işte patoloji çalışacağım. Gastroenteroloji çalışacağım. Onun ders kayıtlarını dinlemem lazım gastronun. Yani patolojiye zaten çıkmış bu TUS sorularından çalışacağım. Robbins de okurum. Yani bunu okuyayım, notunu çıkartayım. Sonra Robbins okuyayım. Robbins sadece okuyacağım. Hani altını çizeceğim. Bir notlarımla karşılaştırırım. Ee, sonra en son ya onu da yarın hani konular bittikten sonra TUS sorularını çözerim. Notlarla beraber çözerim. Yani ezberden çözebileceğimi zannetmiyorum. <laughs> Ondan sonra bu akşam işte gece on ikiden sonra da gastroenteroloji slaytını, notunu çıkartırım onun da. Slide değil de yani ders kayıtlarının notunu çıkartırım. Ee, işte dinlerken de biraz şey olur. Yarın da mikro ve biyokimya çalışacağım. Biyokimyayı dinleyeceğim ders. Ee, mikronun da Şimdi mikronun son iki tane slide var. O neredeyse tüm işlediklerimizin tekrarı gibi. E, notlarını çıkarmıştım o kısımları. Notlarımla o kısmı karşılaştırarak çalışacağım. Pazartesi günü de salı pratiğim var. Anatomi pratiğim var. E, pazartesi günü de anatomi bakarım muhtemelen. Anatomi çalışırım. Anatomiden not çıkartırım. Yani not çıkar, yani not çıkartırım. Yani ezber böyle flash kart tarzı bir şey yaparım. Fizyo falan bakarım anatomiyle beraber. Öyle dostlar. Şimdi ben ufaktan kaçan bir kahvemi içeyim. Kaçayım ufaktan. Dostlar, aşırı duygusal bir moment yaşıyorum. Şimdi bu şarkıyı görüyorsunuz değil mi? Bu şarkı normalde bu playlistin şarkısı değil. Ee, ve şimdi hikaye anlatmaya geliyorum. Şimdi bu şarkı bu playlistin şarkısı değil. Yani bu playlistte aslında çalmayacak bir şarkı. Ee, ben bunu yani bu şarkıyı yıllardır, bu şarkıyı değil de daha doğrusu bu şarkıyı da yıllardır dinlemiyordum. ikiye on Kala'da yıllardır dinlemiyordum. Yani şimdi bu şarkının albüm, bu albüm iki bin on sekiz yılında başladı. Ve artık o kadar şu anda duygusal bir an yaşıyorum ki kendi kendime. Ee, böyle sınav öncesi gelen bir duygusallık. Çok aşırı duygusal moment yaşıyorum. Cidden hani kelimeleri toparlayamıyorum. Neyse, bu albüm iki bin on sekiz yılında çıktı. Ben ilk defa iki bin ikiye on Kala'yı e, iki bin on altı iki bin on beş yılında keşfetmiştim ve o dönem liseye gidiyordum ve aşırı melankolik olduğum zaman, ay liseye gidiyordum. O dönem daha liseye gitmiyordum. Liseye, lise sınavına yani TEOG'a hazırlandığım seneydi ve yani benim için gerçekten çok zor bir seneydi mental açıdan. Sınav olarak değil, kişisel bazı olaylarım. Yani daha böyle benim için hani önemli bir seneydi. Yani hayatımda büyük değişikliklerin olduğu bir seneydi. Ee, yani iki on Kala'yı bayağı dinliyordum o yıl. Bayağı ama iki bin on beş iki bin on altı yıllarım full iki on Kala dinleyerek işte yüz, yüz yüzeyken konuşuruz, işte yüz yüzeyken konuşuruz, Son Feci Bisiklet, bunları dinleyerek geçti. Yani o, o dönem bunları çok dinliyordum. Yani garip bir şekilde o zaman da tıp okumak istiyordum. Ve daha liseye bile geçmemiştim. Şimdi yıllar sonra bu şarkıyı dinliyorum ve şu anda tıp okuyorum. Yani tıp üçüncü sınıfım. <laughs> Çok garip. O dönem diş telim vardı. Ee, kola içemiyordum. Şu an kola içiyorum. Tam literally tam şu an kola içiyorum. Ve hani o zaman kola içemediğim için, diş teli taktığım için çok mutsuzdum. O zaman saçımı boyatmak istedim. Saçım boyalı yani şu anda. Çok garip yani bu şarkılar aslında hani o dönem bunları istediğim ve bunları dert ettiğim için çok dinliyordum. Ile beraber hani bazı şeyler de vardı kafamın içine dönen. Şu anda yirmi iki yaşındayım. Ben yirmi ikiye girdiğim için yirmi iki diyorum. Ve hani bilmiyorum dostlar, bir garip geldi yani. O dönem MacBook istemiştim babamdan. Ve MacBook, MacBook düşünerek iMac dedim. iMac de MacBook'tan daha pahalı olduğu için babam gitmişti bana MacBook fiyatında bir bilgisayar almıştı. Ve yanlış anlaşılma yüzünden MacBook'um olmamıştı ve çok üzülmüştüm buna. Şu anda MacBook'um falan var. Hani o kadar garip ki hani şu anda tam olmak istediğim yerdeyim ve yine o şarkı çaldı. Hani playlist'te olmayan ve hani artık dinlemediğim şarkılar. Yani çok garip. Şimdi biraz gidip o eski o dönemlerde dinlediğim şarkıları dinleyeceğim. Yani pa- Tıp okumak istiyordum. Yine patoloji çalışırken tıp okuyorum. Yani hatta üçüncü sınıfa başladım. Şimdi artık kliniğe geçeceğim bir de. Hani artık lit hani baya baya tıp okuyorum yani. Neyse. Kafam daha kentsel dönüşüm. Arkadaşlar ben şizofrenim galiba. <laughs> Çünkü iki on kala iki bin on sekiz yılında şey yapmış ilk. E ben o zamanlar ne denedim o zaman? Giriş çıkışlarda bir problem var ama neyse e, o zamanları hatırlattı. Kısaca yani. Neyse Black Honey sürdüm moralim bozulduğu için. Niye böyle şarkılar çalıyor ya? Dostlar, official olarak kış geldi. Şimdi eve geldim ve kaç kat giyindiğimi gösteriyorum size. Bir montumuz var. Montumuzu çıkardık. İki numara. Bir tane sweatshirt'ümüz var. Sweatshirt'ümüzü çıkar. Üç numara. Bir tane daha sweatshirt'ümüz var. Bana mısın demiyoruz yani. Dört numara. Bir tane tişörtümüz var. Hala bana mısın demiyoruz. Ve en sonunda bir tane baby tee'miz var. İçinde bir tane tişörtüm var yani. Bu şekilde. Yani kış geldi dostlar. Aniden bir gece vakti ansızın kış geldi. Dostlar selam. Devam ed devam edelim konuşalım. Devam ediyorum vloguma. Şimdi bugünümden bahsedeyim. Bugünüm biraz kaotik, kaotik değil de karışıktı. Sabah Ecem'i okula ben götürdüm. <laughs> Yalnız uyurken video çekmem çok özel. Sabah Ecem'i okula götürdüm. Ondan sonra okula gidecektim. Ee, gitmişken de işte Büşra ve Deniz'le kahvaltı edelim dedik. İşte çay içelim dedik. Onların da e, Davutpaşa'da sınavları vardı. Davutpaşa kampüsünde. Gittim, tamam mı? Gittik yani, biz buluştuk. Büşra'ya sürpriz yaptık Deniz'le beraber. Neyse ondan sonra çok çok aşırı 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 soğuktu. Ben dedim ki hani artık kendi okuluma gitmeyeyim, hani burada çalışayım. Zaten ben Davutpaşa'nın Esenler'de olduğunu bilmiyordum. Her güne bir bilgi, bugün onu da öğrendim. Ondan sonra çok soğuk olunca dedik Deniz'in daha sınavı var. Deniz'i bıraktık biz orada. Büşra ile beraber dönmeye karar verdik. Büşra'nın da yarın iki tane sınavı vardı. Eve dönelim dedik. Ondan sonra biz eve döndük. İşte ben geldim böyle iki gibi geldim. ikide evdeydim. Saat şu anda altı. ikiden altıya kadar yuvarlandım, uyudum. Yani çok bayağı iyi dinlendim. Şimdi ders çalışacağım. Yataktan kalkacağım yani inşallah. Ders çalışacağım. Bugünkü mevzumuz e, gastroenteroloji. Dün çalışmaya niyetlendim ama e, şey olmuştu. Ne onun ismi? Bulamadım kaydını. Buldum dün gece sonra. Şimdi onu çalışacağım inşallah. E, gastroenterolojiden sonra mikrobiyoloji çalışacağım. Ondan sonra da patoloji çalışacağım. Yarın anatomi sözlüm mü, zillim mi öyle bir şey var. <laughs> Bağlantım. Akşam gece yatmadan önce ve yarın sabah ona çalışacağım. Sabah dokuzda yarın okulda olmam lazım. Yarın okuldan, e, sınavdan sonra mesaim var. Bugün de işte mikrobiyoloji ve e, sen söyle. E, gastroenterolojinin bitmesiyle konularım sanırım tamamlanmış oluyor. O yüzden biyokimya, biyokimya hala başlamadım. E, o yüzden biyokimyayı sattığım için biyokimya review'ları çalışacağım. Yani onu oradan tamamlamak için. Hani artık tekrarlara geçmeyi düşünüyorum inşallah ve maşallah. Öyle yani, umarım altmış beş yetmiş falan alırım bu sınavdan. Dostlar hello, günlerden çarşamba ve saatlerden saat on bir buçuk. Bugün ders çalışacağız. Bugün artık gastroenterolojiyi bitireceğim inşallah. Çünkü dün akşam çalışacaktım ders. Tam oturdum. Elektrikler gitti. Yani ders kaydı izleyeceğim için online'dan. Elektrikler gidince gitti yani. İnternet internet her şey gitti. Ben de saldım. Ama dün aşırı motiveydim. Yani dün zaten aşırı konsantre çalışmıştım. Onun da verdiği bir rahatlık vardı yani aşırı konsantre çalıştım, okeyim şu anda falan diye diye patladım. Neyse dün çalışamadım, o yüzden bugün dün de telafi edeceğim. Ee, bugün akşam da bir mülakat alacağım. Ee, onun için böyle saat sekize kadar altı saat çalışmayı hedefliyorum. İnşallah becerebilirim çünkü dünü de kapatmam lazım. Yani artık sınava da üç gün iki üç gün kaldı. Ee, çalışmam lazım bugün altı saat, inşallah çalışırım. Ya şöyle, ben zaten günde maksimum dört dört buçuk saat çalışabiliyorum. Ee, ve hani nasıl desem, böyle olunca ben hani görüyorum diğer tıp öğrencilerini bayağı fazla çalışıyorlar. Hani ben demoralize oluyorum. Zaten notlarım da çok iyi değil. Yani o yüzden e, o yüzden hani kendime en iyi gelecek, kendime en efektif gelecek şekilde çalışmaya çalışıyorum. Bu her ne kadar benim moralimi bozsa da herkesin bünyesi farklı. Ve hani herkesin anlayabileceği şekil farklı. Ee, o yüzden hani ben de e, çalışmaya çalışıyorum genel olarak. Umarım olacak ama inşallah G I S iyi geçer. Neyse. Dün ne yaptığımı bahsedeceğim. Şurada bir tane sivilce çıktı yani boynuz mudur neyse artık. Ee, dün bayağı yoğun bir gündü. Dün pratik sınavımız vardı anatomiden. İlk defa bir anatomi pratiğim iyi geçti. Hani gerçekten hani e, yani yanlışım var. Ama iyiydi yani. Hani güzel hissettirdi gerçekten. Hani bir şeyleri bilip bir şeyleri yabancı hissetmemek güzel hissettirdi bayağı. O yüzden benim için çok güzeldi gerçekten. Öyle dostlar, güzeldi bence yani. Güzel geçti. Ondan sonra dün kütüphaneye kaldım ben. E, kaldım derken zaten saat sabah dokuzdaydı sınav. sekiz elli altıda içeriye girebildim ve iki saat sürdü yolum dün. Çok korkunçtu ve çok ama çok ama çok yorucuydu. Ee, işte geldim zaten hani koşa koşa metrobüsten okula koştum gerçekten. İşte girdim, listenin en sonundaymışım. Yani ama dokuzdan sonra sınav salonuna giremiyoruz. Listenin en sonundaymışım. bir saat kırk beş dakika bile bekledim sıranın bana gelmesini. İşte sonra girdim, sınavı oldum. Güzeldi. Sonra kütüphaneye kaldım. Böyle iki buçuğa kadar kütüphane ders çalıştım. Ee, bayağı verimliydi. Çünkü hani efektifti ve hani odaklanabildim gerçekten. Ondan sonra birkaç bir şey almam lazımdı. Akasya'ya gittim, Sephora'ya gittim. Çok çok tatlı bir Sephoracıyla tanıştım. Kadın o kadar tatlıydı ki, o kadar yardımcı oldu ki hani pamuk gibi oldum gerçekten. Ben çok tatlı, çok bir bağ, yani bir e, bond kurduk kendi aramızda. E, güzeldi yani bayağı, bayağı eğlendim ve mutlu oldum. Yani yorgundum. Ben normalde çantamı asla yere koymamaya çalışıyorum. Asla değil de yani e, omuz çantalarımı yere koymam.
Ama o kadar yorulmuştum ki artık metrobüsten indikten sonra metroya bindiğimde çantamı yere koydum. Yani o kadar yorgundum ama o kadar tatlı bir yorgunluktu ki. Sonra dün şey denedim. Ee, şu kahve şatı atıp power nap yapmayı denedim. Ve çok efektifti. Bu sefer de elektrikler gidince yine ders çalışamadım. Ama aşırı efektifti. Şöyle yaptım. Ee, bir bardak kahve fincanı kadar, yani Türk kahvesi fincanı kadar Türk kahvesi yaptım ben, sade Türk kahvesi. Sade Türk kahvesini şat attım. Ondan sonra yirmi dakika falan uzandım. yirmi dakika sonra uyandım ve zıpkın gibiydim. Aşırı enerjiktim, aşırı motiveydim. Ee, ve hani ilk defa power nap bende işe yaradı. Çünkü ben power nap diye yatıp iki üç saat uyanmıyorum. dört saate kadar gidiyor yani. Lise hayatım power nap'ten bu sebepten dolayı korkarak geçti. Çünkü ben alarmla uyanabilen biri değilim. Hani o alarmın sonunda sınav yoksa, ölüm kalım yoksa ben uyanmam o alarma. Zaten hani bugün de sekiz buçukta kalkacaktım. on, onda kalktım yani. Saat on bir buçuk yani. İşte böyle olunca bu şekilde dostlar. Şimdi e, gastroenterolojiye çalışacağım. Ardından farma, ardından biyokimya, ardından pato, mikro diye gidecek yani. Tekrar yapacağım artık, hani çalışacağım. Öyle bakalım. Gastroenterolojiyi başta sevmemiştim. Çünkü hoca not kullanmıyor ve derste takip etmesi gerçekten çok zor. Zaten hani çok odaklanabilen biri değildim ama bu sefer hani gastronun ilk dersinde pür dikkat dinledim ve not tuttum. Ve ama yine de anladığımı hissedemedim. Ondan sonra hani e, yüz yüze olmasından kaynaklı galiba. E, birkaç hafta sonra şu an baktım gastroya tekrar. Daha ısındım. E, sonra derslerimiz online olmuştu. Gastronun devamı. E, gastroenterolojiyi online'da da dinledim. Hani hocanın kaydını dinledim. Çok sevdim yani. Demek ki yani o ilk izlenim kötü gelmiş ama gerçekten çok güzel anlatıyor ve çok efektif anlatıyor ve hani böyle tekrardan sözlü not tutmak, hani bir notun üstüne not değil de kendi sözlü not, tut, not tutmak hocayla beraber çok farklı bir hismiş. Gençleştim resmen, bu kadar mı fark eder? Öyle. Şimdi bugün o kayıt, kay, kayıtları bitireceğim. Onları tekrar edeceğim. Ardından e, farmadan tekrar yapmam lazım. Farma tekrarımı yapacağım. E, ondan sonra pato ve mikroya devam edeceğim. Çünkü patoloji beni çok korkutuyor. Yeni bir hocamız geldi. O çok zor soruyormuş. İnşallah bu, yani geçen sene kadar zor sormaz. Yani zor mu? Tamam, tuz çıkmışı bakarız. Yani en son ihtimal. Hani hocanın çıkmış yoksa tamam abi tuz çıkmışı bakarız. En kötü ihtimal buysa. Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi dersin gibisinden. Tuz çıkmışı bakarsın en sonunda yani. Öyle. Anatomide de bakmam lazım, tuz çıkmışım. Evet dostlar, ben size update diyeceğim. Bir de bir de bir de bugün bugün inşallah yani vakit bulursam e, denemeli alışveriş videosu çekmek istiyorum. Çünkü çok güzel bir alışveriş yaptım. Çok güzel gerçekten. Onu da ayarlamasını yapmak istiyorum. Zaten yarım kalmış bir denemeli alışveriş videom vardı. Onu da tamamlamak istiyorum. Onları halledebilirsem öyle. Şimdi, şimdiki hedefim saat on bir buçuk. üç buçuk, üçe kadar, e, saat üç buçuğa kadar hatta dört saat var. dört saatte üç saat ders çalışmak. Bu benim için çok önemli. dört saatte üç saat çalışabilirsem bayağı rahatlarım diye düşünüyorum.
Derse başlamadan önce şeyi de söyleyeyim. Şimdi ben e, diyorum hani bugün bunu yapacağım. Fark ettiyseniz o günler onları yapamıyorum. Ama hani motive ediyor beni, hani bunları yapmam lazımdı diye. Bir de hani ne kadar geriden <laughs> geldiğimi. Bir de ben yavaş çalışıyorum biraz. Hani e, milletin böyle yarım saatte falan yaptığı şeyi bir saatte, bir saat on beş dakikada yaptığım için Daha uzun sürüyor çalışmam. Şimdi gastro çalışacağım. Allah'tan bilgisayarım şarjı var. İnşallah iPad'imin de şarjı vardır. Bugün bugün çok mutluyum. Bugün çok inanıyorum. Bugün çok güzel ders çalışacağım. Ee, iyi yani inşallah güzel geçer.
Dedim mi hatırlamıyorum. beş litrelik suyu da vurdum. Ee, sabah bir kalktım, evde su yok. Çok az var yani, bir sürahide su var. Buzdolabında bile su yok. Hiç su kalmamış. Dedim anne dedim evde su yok. <laughs> Dedi söyleyeceğiz dedi. İyi ki de hani dedim ki anne tamam o zaman söyleyeceksen okey. Ama hani evde hiç yok yani su dedim. Haberin olsun. O dedi ki o zaman dedi beş litrelik söyleyeyim dedi. Dedim hani sen bilirsin. Hani sana da zahmet olmasın. Pamuk oldum ya. Hem beş litrelik su söylemiş. Bu arada iki söylemiş çünkü su hala gelmedi. Saatte iki buçuk galiba. Aynen saatte iki buçuk hala diğer büyük sular gelmedi. iki beş litreliği söylemiş. Bir de dün kahve yok. İki gün önce kahve bit, kahve bitti evde. Kahve ve süt bitti. Ben de pazartesi günü annemden rica ettim. Hani kahve ve süt bitti. Kahve ve süt alır mısın diye. Annem de unutmuş. Sonra dün de almayı unuttuk biz. Yani beraberdik ama almayı unuttuk. Markete falan gittik ama almayı unuttuk yani. Ondan sonra bu sabah dün dün akşam kahvenin ve sütün de olmadığını fark ettim. Ama dedim hani yarın söylerim, hani bugün söylerim işte. Akşam işe gelirken, işten gelirken alır. Ben de günü çayla idare ederim diye düşündüm. Abi hani çok minnoş yani. beş litrelik su söyleyecek. Yani şu anda evde o ihtiyaç var. Aklına süt ve kahve de gelmiş ve onu da söylemiş. Ya o kadar mutlu ol. Hani hiç bilmiyorum, bana da hiçbir şey söylemedi. Bana dedi ki beş litrelik su söyledim dedi. Paketi bir açtım. Hani içinden de diyorum hani Allah'ım hani çay yapamıyorum, su yok. İşte kahve yapamıyorum, kahve yok. E, süt yok. Yani sütlü Türk kahvesi de yapamıyorum. Hani dedim hiç öyle hiçbir şey yok evde. Hani bir tek maden suyu var. Churchill var bir tek. Hani o kadar pamuk, hani o an onu görmek o kadar mutlu etti ki, hani belki ufacık bir şey. Hani içime okumuş kadın. Hani ben bugün söyleyecektim, ona kendi söylemeden almış. Maşallah. Neyse e, ufak bir yemek yemeyi unutmuşum dostlar bu arada. İşte e, krizini çözdük. Annem söyledi. E, ondan sonra bir de şey oluyor bazen. Mesela, mesela ben çok sevindiğim veya çok e, beni mutlu eden bir şey söylüyorum videoda. O kısımları kırpıyorum sonra. Neyse. E, şimdi yemek yemeyi unutmuşum ben. Saat de iki buçuk bu arada. Ondan beri ayaktayım. Hala yemek yemedim. Hiç yemedim. Bir tane e, fıstık ezmesi attım ağzıma. Şöyle küp oluyor, Maraş'tan geldi. Memleketten kargo gelince kızlar. Neyse işte e, aç hala yani yemek yemeyi unuttuğum için açım. Şimdi yemek yiyeceğim. E, ufak bir ağlama krizi yaşadım. E, annemle FaceTime yapıyorduk ve hani bir şey sordu. Ve ben başladım ağlamaya. <laughs> Bir ufak bir cinnet krizi geçirdim. Yani cinnetler yani yine ziyarete geldiler beni. Dedim sinirlerim çok bozuldu artık, hani bir yemek yiyeyim, bir yemek molası. Öyle yemek yiyeceğim şimdi dostlar.
Arkadaşlar günaydın. Saat şu anda on bir on geçiyor. Ve ben telefonum şarjı takmadım dün gece. Ve telefonumun şarjı bitmiş gece. Ben uyu
Ee, iPad ve bilgisayar şarjı oluyordu. Ee, ben de telefon şarjı takmadım. Şarjı da on falandı bu arada. Ben de gece yatarken müzik dinliyorum ve telefonumun şarjı bitti. Saat on buçukta uyandım işte, kalktım. Allah dedim saat on buçuk olmuş, geçmiş olsun. Hemen <laughs> derse oturdum. Hemen çayın altını yaktım ve hemen derse oturdum.
Şimdi biyokimya çalışıyorum. <laughs> Dün yapacağım dediklerimi yaptım o yüzden. İyi geçti yani. Dün yapacağım dediklerimi yaptım. Ee, şimdi bu, bugün tekrar yapacağım artık. Hani biyokimyayı çalışacağım. Çünkü yirmi üç soru var biyokimyadan. kırk altı puan. Hani e, çok büyük mü bence? O yüzden hani biyokimya, histoloji çalışacağım. Çünkü onları ezber yapmam lazım. O ikisine çalışacağım. Ondan sonra e, artık tekrar yaparım. Farmadan işte e, patolojiden, e, fizyolojiden falan bunların tekrarını yaparım artık ve artık yavaş yavaş bitiririm. Ha bir de anatomi çalışmayı unutmamam lazım. Çünkü anatomi çalışmayı hep unutuyorum. E, onu unutmamam lazım. Biraz bakmam lazım ona da. Ee, öyle. Yarın da öğlen ikide sınavımız. on iki gibi evden çıkacağım. Ee, sabah da inşallah yarın yedi gibi kalkabilirim. yediden işte on bire kadar falan tekrar yapsam. on birden on ikiye kadar hazırlansam. on ikiden ikiye kadar da yolda okurum zaten. Öyle oku, oku babam oku yani. <laughs> Öyle dostlar, bakalım. Şimdi e, biyokimya tekrarı yapıyorum. Bundan sonra da bunları yani yazsam mı okusam mı tekrar tekrar bunu bilmiyorum. Yani bu beni çok gerdi şu anda. Hani yazsam mı artık, yani yazayı yazmaya devam edeyim bir şeyleri, yoksa okuyayım mı sürekli birkaç defa. Yani belki takıldığım kısımları böyle sınıflandırmaları falan kelime kelime yazabilirim belki. Bilmiyorum, düşünüyorum yani yarın sınav.
Merhaba dostlar. Artık yeni alışkan <laughs> alışkanlığım yatarak video çekmek. Neyse. Merhaba. Ee, bugün komitenin son günü. Yarın komitem var. Gerçekten gözümün etrafındaki karanlıklardan da anlaşılıyordur yani. Muhtemelen ışıktan. Ama öyle de olabilir yani. Neyse. Şimdi bugün komitenin son günü. Sabahtan beri biyokimya tekrarı yapıyorum. Biyokimya okuyorum. Ama bakın uyandığımdan beri yapıyorum bunu. dört saat, dört buçuk ne, dört saat mi ne oldu? Yani sabahtan beri uyanığım ama yani saat şu anda akşam yedi. Ve ben dokuz saattir uyanayım. Kalan beş saattir, dört buçuk beş saattir ne yaptığımı bilmiyorum. Hani inanın o saatlerde de ders çalıştım bence ama bir an gittim duvarımı izledim, bilmiyorum. Ortada kayıp bir dört buçuk saat var. Hadi bunun iki saatinde yemek yedin desen. Kalan iki buçuk saatte ben ne yaptım acaba? Onu düşünüyorum sabahtan beri. Çünkü hani hesapta daha fazla ders çalışmış olmam lazım. Çünkü başka hiçbir şey yapmadım yani. Neyse dostlar, öyle biraz şey yapayım dedim. Biyokimya az önce bitti. Az önce bitti biyokimya. O yüzden e, şimdi saat yedi, akşam yedi. E, yedi buçuk gibi yemek yeriz. sekiz gibi derse başlarım. sekiz, sekiz buçuk gibi. Ondan sonra liste yaptım. Tekrarların listesi. Tekrarlarımı yapacağım. E, sonra duş alıp yatacağım. E, duş alacağım. Ondan sonra bir de biyokimya bir daha bakacağım. Çünkü biyokimya bin sayfa. Yani ve en fazla soru biyokimyadan var. Duş aldıktan sonra bir daha biyokimya bakacağım. Ondan sonra uyurum. Sabah kalkıp işte bir daha bakarım. Sınav yarın öğlen ikide. Umarım iyi geçer yani. Umarım altmış üstü alırım. Hem klinik hem base. Yani bilmiyorum. Kafam çok karışık. Okuyunca her şey mantıklı geliyor. Okuyunca her şeyi biliyormuş, öğrenmiş gibi hissediyorum. Ama soru gelse mesela yapabilir miyim orayı bilmiyorum. Ya aklımda bir tek patofarma kaldı. Yani niye benim hep böyle oluyor? Yani patofarma kalıyor hep aklımda. Şimdi şey yapacağım. Ee, Mor'dan okuyacağım anatomiyi. Guyton'dan okuyacağım. Şeyi, fizyolojiyi. Fizyoloji de iyi geçiyor genelde. Ya bilmiyorum, bakacağım yani. Bir bakacağım tekrardan. Bir dinleneyim bir yirmi dakika falan artık. Çünkü yani masada oturmaktan dizlerim Ağrıdı. Şimdi bir de şey mücadelesini veriyorum şu an. Not çıkartsam mı? Ezberleyeceğim yerleri çıkarmasam mı? Nasıl yapsam? Ya pat pat biyokimyadan yapmayı istiyorum ama hani o yüzden gece on ikiye kadar diğer tekrarlarımı hani bir şekilde gittiği yere kadar yapıp ardından e, şey yapmayı düşünüyorum. Çünkü biyokimya pat pat ezber hani. Pato pato pat. <laughs> Patoloji oldu.
Ay kafam gitti artık ya.
Ee, hani kelime kelime ezberleyeyim diyorum. Öyle bir de e, tekstten şemalara bakacağım. Böyle arkadaşlar.
See you. Dostlar, belgeselimizin son şeysi zaten bu saatte ne kadar konuşabilirim bilmiyorum. Beynim eridi çünkü. <laughs> Ben artık bayağı bir yayıldım fark et. Neyse işte okumalarımı yaptım ne kadar yetiştiyse işte gece saat bir şu anda. Bugünkü ve bu son haftadaki süren çırpınışlarım artık yarın bitecek. Neyse sabah erken kalkmayı düşünüyorum. Erken kalktıktan sonra işte hazırlanırım biraz, işte ağır ağır son okumalarımı yaparım. Yarınki hedefim yani çok soru olan dersleri bir okusam ben olur. Çıkmış bakacağım. Çıkmış mutlaka bakmam lazım. Histolojiye bakmam lazım. Ondan hem çok soru var hem de şey e, ezber yapmam daha rahat onda. İşte e, cildim aşırı kuru. Şu son sıra hep kuru yani. Çünkü sivilce işte efaklar işte efaklar jel falan kullandığım için. Neyse duştan çıktım. Duştan sonra da yüzümü yıkama jeliyle yıkamıştım. Ben bunu gözüme kaçırmışım. Yani gözüme koymuşum. Gözüm o kadar yanıyor ki yoksa ikiye üçe kadar çalışacaktım. Ama gözüm cidden aşırı yanıyor şu anda. Dedim, dedim şimdi yatayım erken kalkıp çalışayım. Öyle umarım kalkabilirim sabah, biliyorsunuz ben de bir ölüm uyku, tövbe estağfurullah. Ben de bir camış gibi uyuduğum için. Yani camış gibi uyumuşum. <laughs> Yattım, Allah kaldır beni, nur içine daldır beni. Öyle yatacağım şimdi, uyuyacağım. Şu ışığı da bilerek açık bıraktım ki rahat uyanayım. Kalkarım işte bulgur pilavı ısıtırım. Kahvaltımı onunla ederim. İşte okuldan okula gitmeden önce bir de evde atıştırır öyle giderim muhtemelen. Dün aşırı güzel, bugün yani aşırı güzel bir tost yap. Yarın da onu yaparım muhtemelen. İşte çok hoşuma gitti yani. Öyle dostlar. İyi geceler, tatlı rüyalar.